Evet arkadaşlar, bir kazı kazan videosuna daha beraberiz. Elimizde 3 adet para yağmuru, 1 adet Milyonerler Kulübü, bir tane de süper altın kuponlarımız var. Hemen süper altınla başlayalım. Önce bonus kazıyorum. Bonuslar boş çıktı arkadaşlar. 300, 30, 30, 500, 120, 1500 daha, 5000, 30, evet 30 TL çıktı arkadaşlar buradan. Evet, kartımızdan ilk kartımızda 30 TL para çıktı. <clears throat> Para yağmuruyla devam edelim. Önce kazanan semboller: cüzdan, yat, zar, kart ve yüzük. Hemen kazımaya başlayalım. Uçak, nar, kolye, elmas, taç, tavşan, anahtar, cüzdan, kasa, balon, araba, at nalı, yıldız, altın, ev. Evet, kart çıktı arkadaşlar. Karttan bir 10 TL kazandık. Hemen devam ediyoruz. Yonca. Evet, yatımız da var. Evet, bir 20 TL de buradan 30 TL'miz oldu. Bavul ve pasta. Evet, bu kartımızdan da 30 TL para kazandık. Toplam ikramiyemiz 60 TL oldu. Bir Milyonerler Kulübü para yağmuru daha kazıyalım. Taç, bavul, ev, pasta, anahtar, çuval, balon, uçak, hazine, araba, nar, yonca, cüzdan, tavşan, elmas, yat, yüzük, kolye, atnalı, bir kolye daha, zar, Tren, yıldız, balon, kart. Evet, bu kartımız boş arkadaşlar. Şansımız devam ediyor. Evet. Para yağmurunun sonuncusunu kazıyalım. Ev, zar, hazine, çuval, elmas, yıldız, yonca, kolye, yüzük, bavul, altın, kasa, pasta, anahtar, cüzdan, uçak, balon, yat, tavşan, nar, kart, atnalı, taç, tren ve araba. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet, son olarak Milyonerler Kulübü kartımızı kazıyalım. Evet, kazanan numaralar 13, 27, 22, 3 ve 26. 21, 9, 28, 37, 35, 44, 20, 5, 1, 29, 18, 19, 7, 49 ve 8. Evet arkadaşlar, bu kartımız da boş çıktı. 2 adet kartımız dolu çıktı arkadaşlar. 60 TL para kazandık. Olsun, buna da şükür, sağlık olsun. Daha sonra belki çıkar, şansımızı denemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.